Almanya ve Türkiye'deki ilk altı vergi rekortmeni firmalar şunlardan oluşmaktadır. Almanya'da birinci derecede Volkswagen firması, ikinci derecede Daimler Mercedes firması, üçüncü derecede B M W dediğimiz firma, dördüncüsü bir enerji firması olan E on, beşinci olarak da Deutsche Telekom ve altıncı da Siemens. Bütün bunların hepsi üretime yönelik temel endüstriler ve büyük firmalardan oluşmaktadır. Türkiye'ye gelince birinci sırada Merkez Bankası, ikinci sırada Ziraat Bankası, üçüncü sırada İş Bankası, dördüncü sırada Yapı Kredi Bankası, beşinci sırada Garanti Bankası ve altıncı olarak da Vakıfbank. Yani bir başka ifadeyle finans sektörü faiz uygulamalarıyla önemli miktarda bir kar elde etmekte. Aziz milletimiz, bu manzarayı siz daha iyi takdir eder, daha iyi değerlendirebilirsiniz. Bu faiz ve enflasyon cenderesine sıkıştırılmış olan insanımız bireysel krediler yoluyla yaşamını sürdürmek zorunda bırakılmaktadır. Bireysel kredi ve kart borcu olanların toplam borç miktarı bir trilyon lira sınırını aşmış bulunmaktadır. Bireysel kredi ve kart borcu olanların sayısı otuz beş milyonu aşmaktadır. Bunların içinde ihtiyaç kredisi borcu olanların sayısı yirmi sekiz milyonu bulmaktadır. Ve toplam borçları da sadece ihtiyaç kredisi olmak üzere dört yüz altmış yedi milyar lirayı geçmektedir. Sadece bu iki örnek bile durumun vahametini ortaya koyma bakımından son derece önemlidir. Türk lirasının reel değeri ölçülmeye başladığı yıldan bu yana iki bin bir krizini de geride bırakarak en düşük seviyesini görmüş bulunmaktadır. Kişi başına düşen milli gelir, İkinci Dünya Savaşı ve gördüğümüz dört darbe dönemi de dahil hiçbir zaman görülmedik şekilde yedi yıl arka arkaya düşüş göstermiştir. Bu ölçümde Türkiye üçüncü dünya ülkeleri arasına hızla girmektedir. Ülkemizdeki manzara maalesef böyledir. Evet, bu manzaraya göre Türkiye kelimenin tam anlamıyla kara kışı yaşamaktadır.